Gök'kubbenin Altında serimizde bugün Mevlana şehri Konya'dan altın dokunuşlarıyla gözleri kamaştıran Aziziye Camii ile birlikte olacağız. Konya Çarşısı'nın ortasında yer alan abidevi bir yapı. Yüksek Cami veya günümüzde bilinen adıyla Aziziye Camii. Yakınında bulunan Kapı Camii ile birlikte 1867 yılında yaklaşık 1320 dükkanın faaliyette olduğu Konya Çarşısı'nda önemli bir nüfusa hizmet vermekteydi Aziziye. Çarşının hemen ortasında esnaf dükkanlarıyla iç içe bulunan bu iki kıymetli cami, vakit ve özellikle de cuma namazlarında esnafın vakit kaybetmeden ve yürütmekte oldukları işlerine çok fazla ara vermeden ibadetlerini yerine getirmelerine imkan tanımaktaydı. Ancak 28 Eylül 1867 Cumartesi sabahı ortaya çıkan yangın ile her iki cami de kullanılamaz hale geldi. Ve bu durum esnafın dükkanlarından Kapı ve Aziziye camilerine oranla daha uzak olan diğer camilere yönelmelerine neden oldu. Ki bu camilerin kapasiteleri de esnaf için yeterli değildi. Doğal olarak çarşı esnafı bir an önce camilerin inşa edilmesi ve inşa edilen yapıların da çarşı cemaatin ihtiyacını giderecek nitelikte olması için bazı taleplerde bulundu. Ancak gerek o dönemde devletin içinde bulunduğu durum nedeniyle cami masraflarını karşılayamaması ve gerekse cami inşaatına katkı sağlayacak çarşı esnafının da yangın neticesinde dükkanlarını ve malzemelerini kaybetmeleri nedeniyle perişan durumda bulunmaları inşaat sürecinin sancılı geçmesine neden oldu. Fakat her şeye rağmen hem dükkanların bir an önce işler hale gelebilmesi hem de camilerin yeniden inşa edilebilmesi için Konya ileri gelenleri arasında önemli bir yardımlaşma ve işbirliği ortaya konuldu. Hatta bu işbirliğine Sultan Abdülaziz ile annesi Pertevniyal Valide Sultan'ın da katkıları olduğu bilinmekte olup, Aziziye Camii'nin kuzeybatı tarafında bulunan minaresinin kaide kısmında kendilerine atıf yapılmıştır. Ve neticede Konya 1867-1869 yılları arasında kısa denilebilecek bir süreçte büyük bir imar ve inşa çalışmasına sahne olmuştur.
Konya'da inşa edilen son büyük Osmanlı Camii olan Aziziye Camii, barok tarzda İstanbul dışında inşa edilen önemli bir yapı olarak dikkatleri üzerine çekmektedir. Kaynaklarda tamamen düzgün gödene taşı ile inşa edildiği belirtilen camiye giriş 3 kapıdan sağlanmaktadır. Bunlardan biri kuzeydeki son cemaat yerinde, diğerleri ise doğu ve batı cephelerinin ortalarında yer almaktadır. Kuzey tarafta bulunan ve cümle kapısı veya taç kapı diye tanımladığımız kapısı oldukça süslüdür. Kapının kenarlarındaki sütunceler ise girişin söve ve kemer alınlığı oldukça kabartılmış kıvrım dal, rozet ve tepelikli Rumi motifleriyle tezyin edilmiştir. Girişin yan taraflarında birer adet mihrabiye bulunmakta olup kavsaraları süslenmiştir. Doğu ve batı cephelerdeki girişler ise kuzeydekine göre daha sade tutulmuştur. Yapının her bir cephesinde ikişer adet pencere olup bunlar geç dönem özelliği olarak oldukça büyük tutulmuştur. Zaten Aziziye Camii dendiğinde akla gelen ilk özelliği caminin pencerelerinin kapılarından daha büyük ebatlarda oluştur. Caminin kuzeyinde bulunan beş kemerli son cemaat yerinin tasarımını incelediğimizde Konya'daki diğer yapılarda görmediğimiz tarzda bir uygulamaya gidildiğini görmekteyiz. Ortadaki kemer açıklığı diğerlerine göre daha geniş ve yüksek, bunun yanındakiler oldukça dar ve alçak, sağ ve sol kenarda bulunanlarsa diğerlerine göre geniş ve yüksektir. Ortadaki kemerin yüksekliği sanki örtü sistemine de yansımış, adeta bu bölüm vurgulanırcasına ortadaki kubbe de diğerlerine göre yüksek tutulmuştur. 2 veya 3 parçalı sütunlar tarafından taşınan son cemaat yeri kemerlerinin antik sütun başlıklarına oturtulduğu da gözlerden kaçmamaktadır. Harimin üzeri eksedralarla geçilen ve sekizgen kasnak üzerine oturtulmuş tek bir kubbe ile örtülmüştür. Cephelerdeki büyük pencereler dışında kubbe kasnağında da 8 adet pencere bulunmakta olup cami harimini aydınlatmaktadır. Harim kısmında karşımıza çıkan cami elemanlarına baktığımızda mihrap taç kapıda olduğu gibi tezyinatıyla bizi kendine hayran bırakmaktadır. Nişin yan taraflarında ikişer sütun yerleştirilmiş olup nişin iç kısmında kabartma tekniğinde bitkisel bir motif, kavsara kısmında ise istiridye kabuğu motifi bizi karşılamaktadır. Minber de mihrap gibi mermerden imal edilmiştir. Süpürgelik kısmı sivri kemerli galeri şeklinde verilmiş, yan aynalıklar ise kıvrım dal motifleri ile bezenmiştir. Korkulukları geometrik biçimde oluşturulan minberin köşk kısmı 4 sütun üzerine baldaken tarzında yapılmıştır. Minberin girişinin üst kısmı da yine kabartma motifleriyle süslenmiştir.
Harimde kuzey girişin önünde 4 sütun üzerine oturtulan mahfil bulunmaktadır. Ortasında yarım daire formlu çıkıntı söz konusu olup günümüzde müezzin mahfili olarak işlev görmektedir. Duvarlara oluşturulan kemerlerin aralarındaki pandantiflere içlerinde yazı bulunan madalyonlar yerleştirilmiştir. Madalyonların etrafı kalem işi bitkisel motiflerle süslenmiş olup benzeri süslemeler kubbe eteğindeki pencerelerin kemerleri ile kubbe göbeğinde de görsel bir şölen sunmaktadır. Caminin dışına tekrar çıkıp örtü sistemine baktığımızda köşelerde kare prizma formlu birer adet ağırlık kulesi göze çarpmaktadır. Kulelerin köşelerinde yer alan sütunçeler sağır kemerleri taşımakta, üst kısımları külah biçiminde sonlanmaktadır. Sekizgen kubbe kasnağının her bir köşesinde de yine çokgen formlu birer ağırlık kulesi bulunur ki üst kısımları yine külah şeklindedir. Camiyi gördüğümüz ilk anda dikkatimizi çeken hususlardan biri de son cemaat yerinin iki tarafında bizi selamlayan tek şerefeli birer adet minare ve bu minare kaidelerine bitişik olarak mermerden yapılmış birer adet çeşmedir. Tamamen taş malzeme ile inşa edilen minarelerin gövdesi dilimlenmiş, şerefesi de geç dönem özelliği olarak alışılmışın dışında bir tasarımla bizi karşılamaktadır. Altı sütunun kemerlerle birbirine bağlanmasıyla oluşturulan baldaken tarzındaki bu düzenleme minarenin petek kısmının etrafını kuşatır. Şerefe altı ve korkuluklarda da kabartma olarak gülbezek motiflerinin işlendiği görülmektedir. Kaidelere bitişik vaziyetteki çeşmelerin cephelerini ise antik başlıklara sahip sütunlarla hareketlendirildiği dikkatlerden kaçmamaktadır.
Allahu Ekber. Semi'allahu limen hamideh. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.